Dostlar, arkadaşlar sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde hemen baktığımız zaman eşleşmeler belli olmaya başladı. O B S tavan gözüküyor, Cemaş tavan gözüküyor, Ral Yatırım Holding tavan, Makteke tavan, Park Madencilik, Özgeyo, Alka. Bunlar arkadaşlar tavan gözüküyor. Horoz tavana en yakın hisselerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle aşağı çekiyorum, yok. Taban olarak da Kartek, Eskar. Bunlar da şu anda anladığımız kadarıyla tabana en yakın hisseler olarak karşımıza. Şöyle tabloyu aşağı doğru kaydırayım. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da yavaş yavaş kontrol ederseniz en azından içiniz rahat bir şekilde seansa başlayabilirsiniz. Tabi bunlar değişiyor, onu da söyleyelim. Hani sonra vay anam bu tavan atacaktı, bu taban aldı bilmem ne arkadaşlar, bunlar sadece ilk teorik eşleşmeler, haberiniz olsun. Hayırlısı olsun diyelim inşallah. Allah gönlünüze göre versin. Şurada sağ tarafta arkadaşlar hacimsel olarak durumları göstereyim. Ondan sonra hemen dokuz kırk sekiz yayınına geçeceğiz. Evet, şöyle aşağı doğru alıyorum. Bakalım neler var neler yok. Tamamdır.